Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tanıtım videosu çekeceğiz. Ben Berkay, yanımda Emir var. Emir.
Evet. Efendim.
<laughs> Arkadaşlar, lag var nedense. Neyse, düzelir hemen şimdi.
Neyse, boş ver.
Biz sizinle şimdi kanalımız yeni, onu bir diyelim. Daha biraz önce açtık diyelim. 5-10 dakika oldu.
2 dakika falan oldu.
5-10 dakika oldu.
Civarı.
Nasıl diyelim? Şimdi sizinle biz neler oynayacağız? Neler oynayacağız Emir, söyle.
Minecraft.
Evet.
Tek başımıza GTA San Andreas çekeriz.
Ya tamam, ben anlatayım. Minecraft, GTA, GTA 4, GTA 5, Assassin's Creed, sonra Combat Arms, Truck Racer diye bir şey var. Onu çekeriz. DC Universe, DC Universe, Silk Road.
Silk
Yani çekeriz böyle boş zamanlarımız olduğunda. Ya okulda var biliyorsunuzdur. Bir de uyarılarımızı söyleyelim. Biz bazı videolarımızda küfür olabilir. Dikkat edin. Ona göre yani.
Şu anda
Şimdi tanıtım videomuz kısa olacak ya. Her videomuzda aslında 10'ar dakika olacak. Part part part. Maalesef bir Bandicam'ın bir şey sorunu, 10 dakika çekmek zorundayım. O yüzden nasıl diyelim? Şimdi tanıtım videomuz kısa olmuş olabilir ama diğer videolarımız uzun olacak. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
iyi günler.
Bay bay.